Peki Gülnar, senden devam edelim. Senden de bayağı iddialı yorumlar geldi. Çalışmasını hiç beğenmemişsin. Seni çok havalı bulmuş.
Evet.
Buraya hava atmaya, kendini göstermeye geldiğini, şov yapmaya geldiğini düşünmüş. <laughs> Öncelikle neden böyle bir düşünceye kapıldığını bir soralım.
Ya bilmiyorum, tavrı, hareketleri, konuşması. Ben bakıyorum böyle çok böyle havalı yani. Böyle kimseyi beğenmez gibi böyle bir tavrı var.
Yüksekten mi bakıyor?
Evet. Yani bunu yapan altını doldurması lazımdı bence.
Dolduramadı mı?
Tabii ki de dolduramadı. Fos çıktı.
Boz çıktı.
Evet.
Peki bu havası, bu ne bileyim size yukarıdan bakması, temizliği biliyorum gibi edalar.
Egoist birisi, o yüzden öyle.
Ne?
Egoist, egolu.
Hiç egoist değilim.
O yüzden öyle bak.
Peki bu ego temizlikle alakalı mı? Hani şöyle mi? Siz kimsiniz ki? Benim yaptığım temizlik sizi...
Tabii ben onun kişiliğiyle alakası bir şey diyemem. Ben onu tanımıyorum kişiliğini.
Tamam işte temizlikten dolayı mı egolu?
Temizlikten dolayı egolu kız. Kız diyor ki oturduğu ilk günden, ben size temizlik öğreteceğim. Hani nerede o zaman?
Evet, nerede o temizlik?
Neyse ben odaya geldim, girdim, baktım ki pencere siliyor. Birincisi senin temizlik üzerinden kurduğun matematik kötüydü, planlama.
Niye? Niye?
Planlaması iyi değildi.
İyi değildi. Tane tane yapmaya kalkma. Komple mesela pencerenin önce kabasını al.
Tamam öyle yaptım.
Sonra öyle yapmadın. Sen önce bu pencerenin kabasını aldın, temizledin.
Başta sadece bunu sildim, öyle devam edecektim, vazgeçtim.
Sonra bunun... Çünkü Kadir Bey sen artık doldu yani adamda yani bir dedik yani onu öyle yapma böyle yap diye yani.
Dediğiniz gibi yaptım. Yo.
Yani onu siz geldiniz bir daha uyardınız, Zeynep falan söyledi.
Evet. Biz de uyardık, biz de dedik. Ondan sonra yapmış olabilirsin yani ben onu görmedim. Buğulu falan değildi ama köşeleri hoşuma gitmedi.
Macunlar var. İzler o yüzden oluyor.
Macunları demiyorum. O şey böyle köşe dibe böyle sanki yetiştirim vurmamışsın bizi.
Tamam, ondan bahsediyorum. Bezi vurmamışsın değil. Macunlardan ötürü bu tahta camlarda
Aynı şeye geliyoruz. İşte o
Neyse bak oraya,
öyle oluyor.
macunlar oraya yapışmış.
o yerini yani ama böyle yani ilk haliyle son hali yani silmişsin. Köşeleri sanki görmezden gelmiş gibisin.
Tamam.
Vitrinin kocamandı zaten, tamam mı? Vitrini güzel silmişsin, ellerine sağlık. Koltukların da temiz. Ondan sonra ama burada şey var, sehpaları silmemişsin.
Peki mutfağa gelelim Gülnur. Mutfak önemli.
Ben hepsinin tozu elime geldi yani. Küçük sehpalar var ya, küçük küçük. Bak o
Hangisi mesela?
Hepsi silindi.
da, bunlar da.
Şu silinmedi. Evet bak bu silinmedi.
Evet, silinmedi.
Bu okey, bu silinmedi.
Bir o, bir de burada bir tane o muydu? Ondan bir tane, iki tane var ondan.
Yani bunlar falan hep silindi farkındaysanız.
Bunu ben baktım, bu silindi.
Bunlar evet, oymaları da silindi.
Bunu ben gördüm.
Masa silindi, sandalyeler tek tek silindi, dikiş makinesi silindi.
Tamam, onlar sildiklerini söylüyorum sana bak.
Duvarda iz vardı, onu kremledim, temizledim. Yani bu salonda da çok iş vardı.
Tamam Melike. Melike, bu salonun tek seni yoracak işi vitrinin olmasıydı.
Peki vitrin iyi olmuş mu?
Vitrin iyi olmuş.
Tamam beğendin. Hadi gel mutfağa gidelim.
Mutfak sıfır.
Sıfır.
Evet. Mutfak zaten...
Fayanslar ve camlar da mı sıfır? Bu kadar mı yani?
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Orada...
Aspiratör de mi? Aspiratörün üstünde bunun kalınlığı kadar yağ vardı ya.
Ya bak. Tamam, ben sana bir şey diyeyim mi?
Hiç mi bakmadınız en başta?
Bak. Ben bu temizlik benim işim programını çok izleyen bir insanım, tamam mı?
Tamam.
Azerbaycan olabilirim ama gerçekten çok izliyorum bu programı.
Tamam olabilir, ona bir şey demiyoruz.
Yo, orada da izliyorlar canım.
Tabii canım.
Her yerde izleniyor yani bu program. Kadir Bey şöyle diyor. Dolaplara sen geçiyorsan buzdolabına ben geçiyorum diyor. Fayansı ben siliyorsam pencereyi sen sil diyor.
Bir göreyim diyor pencere silmeni. Bu adam buzdolabıyla fayansı almış eline. Sana ne kalıyor?
Tek bir tarafta fayans yok canım.
Sana da bir ocağın üstüyle şey mi kalıyor?
Aspiratörün tarafındaki fayanstan başladım. Köşeye kadar ben sildim zaten.
Dolaplarına bir güzel yağ sökücüyü sıkacaktın, tamam mı? O yağlar bir güzel çıkacaktı.
Dolaplarıma çok vakitim kalmadı.
Ondan sonra bir güzel onları süngerleyecektin, tamam mı? O yağlar çıkacaktı.
Vakit kalmadı.
Neyine vakit kalacak? Tabii ki üstündeki o damburbaza şey yaptığında öyle olacak yani.
Duyuyor musun?
Vakit kalmayacak.
Ya aspiratörün üstündeki dolap gayet güzeldi, tamam mı?
He.
Orayı ben zaten çok uğraştım yağlardan ötürü.
O zaman gayet güzelse sen orada ne uğraşmışsın?
Güzeldi derken yavrum benim yaptığım işten bahsediyorum.
Tamam bak, temizlediğin yer bulaşık makinesinin üstüydü. Bir de aspiratördü, tamam mı?
Fayans, pencereler.
Mesela aspiratör temiz olmuş mu? Telledi, kremledi, ovdu.
Ya Kadir Bey bak, ben ifade edemiyorum kendimi. Bu bir tek yere odaklanmış, tamam mı? Bu kız bu bulaşık makinesini dedi çekemiyorum, tamam mı?
Sadece orayı diyor de.
Çıkarttık onu da oradan.
Tamam diyorsun ki koskoca mutfakta küçücük bir yer mi yapmış diyorsun.
Ama arkasını yani ya bir küçücük yer.
Peki tamam okey. Peki yaptığı yer olmuş mu en azından, orası güzel olmuş mu bari?
Ben beğenmedim, orasını beğenmedim.
Beğenmedim. Peki banyo için ne diyorsun?
Yani niye beğenmedim söyleyeyim. Bulaşık makinesinin arkası zaten komple yağ duruyor fayans. Ne, hangi fayansı silmiş bu?
Peki banyo için ne diyorsun?
Banyoyu temizlemiş yani.
Beğendim.
Evet.
Peki Gülnur ver puanını Gülnur. Bakalım kaç puan vereceksin? Evet Melike, genel olarak bir olumsuz yorumlar, bir tavırlar geliyor farkındaysan.
Rakip olduğumuz için.
Bak peki bakalım Gülnar kaç puan verecek haftanın ikinci günü? Buyur Gülnar.
Dün çok büyük konuştun.
Büyük konuştum, büyük ev temizledim zaten.
Ben bak eleştirebilirsin ama çok büyük konuşamazsın. Sen önce büyük bir lokma ye, büyük konuşma bence.
Büyük lokma da yiyorum, büyük de konuştum.
2 veriyorum sana.
Büyük evde temizledim. Sağ ol.
2.
Evi gezdiğimde Kadir, biz ilk geldiğimizde salona girdiğimizde camı siliyordu Melike arkadaşımız. Dediğim gibi camın tek bir kanadını açmış. Su pisti zaten. Birini silip tek tek boşa. Camı,
Sen camı silmiyordu, seviyordu demişsin.
evet camı silmiyordu, seviyordu. Eli çok yavaştı. Bak camda geldiğim bilmiyorum ama çok
Belki severek iş yapıyordur, olamaz mı?
Severek yaptığım için.
yavaştı. Camda eli çok yavaştı. Camı tamam tozlu bir camdı ama hani böyle detay isteyecek, kremleyeyim, şey yapayım.
Çamurdu, toz değil, çamur.
Ahşaptı yani hani bir suyla alıp sonra bir durulasa güzelce ve sildi.
Oldu da zaten öyle de yaptım.
Biz geldiğimizde silmişti altlarda, altlara resmen böyle bulut resmi çizmişti camın altına. Köşeler duruyordu. Köşelerde birkaç lekeler vardı. O neden bezi düzgün kullanmadığından o lekeler orada kalmıştı. Hani camda çok bir şey yoktu. Salonu temiz bir camdı. Vitrine ben girmeni beklemiyordum açıkçası. Vitrine girmişsin. Vitrin güzel.
Bu da bir artı puandır zaten.
Tamam vitrin güzel olmuş. Vitrini zaten Kadir temizliyordu. Bizim
Bak vitrini o sildi. Sadece bardakları yıkamada
<laughs> Allah Allah.
bardak ama en önemli yağ.
yardım etti. Ama şimdi koskoca camı sildi.
Ya Kadir Bey.
Bu koskoca cam dediğin
Şimdi hem camı silip hem bardakları nasıl
Şimdi Kadir
bir şey
yıkasın?
Bey bezi biliyor musun?
söyleyebilir miyim?
Yıkıyor, tamam mı? Bunu dörde katlayacaksın, ikiye
Bir saniye sen konuştun bir dur.
Dur
Daha bitmedi
katlıyor, yapıştırıyor.
tamam bir saniye, bir müsaade et, bir müsaade et.
bir dur bir dur. <laughs> Şiştik ne oldu?
Şimdi bak Rabia, Koca bir cam bu. Bu büyük bir cam.
Evet.
Sildi.
Büyük cam ama
Bak sehpayı sildi, sandalyeleri sildi, vitrini de sildi. Aynı zamanda bardakları nasıl yıkasın?
Kadir ama büyük bir cam ama bu bak dünkü arkadaşımızın camı gibi detay isteyecek bir cam değil.
Tamam ama çamurlu bir cam, arkalı ön.
Tozdu bu cam. Çamur ama ahşap bir cam.
Bak o da bir saniye. O da dün camını tek taraflı sildi dışarı çıkamadığı için. Ama burada çift taraflı silindi camlar.
Ama çok bak çok uğraştırıcı bir camdı bununki. Bu Melike'ninki öyle değildi. Melike elini camda çok yavaştı. Bak vitrine geldiğimde vitrini hızlı siliyordu.
Camın çok güzel olsun diye uğraştım çünkü.
Bak hızlı siliyordu. Orada hızlı.
Peki vitrinin camları nasıl olmuş? Üstüne çıkıp baktın mı?
Üstüne çıkamadım. Boyum
Niye
Baktım ben
yetişmedi.
çıkıp
baktım
Üstünü de sildim,
merdiven niye istemedi?
temizdi.
Merdivene de
üstündeki
Ben baktım
yetişemedim, boyum
ürünleri de
temiz.
yetişmedi.
sildim. Tabloya varana kadar hepsinin tozunu aldım.
Bak şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar, sorun şurada Rabia'cığım. Şu anda ezbere yorum yapıyorsun. Ben sana soruyorum ki vitrin üstünü gördün mü? Çıkamadım diyorsun.
Yok.
Peki sen çıkamadığın vitrin hakkında nasıl yorum yapıp da beğenmedim diyorsun?
Ben vitrinin üstüne yapmıyorum. Sildiği camlarına yapıyorum.
Vitrin üstüne yapman lazım işte bak.
İçine bakıyorum.
Eğer temizlikten anlayan biriysen bu vitrinin üstünün en başta temizlenmesi gerektiğini biliyorsun. Sen şu anda en üstü görmüyorsun. Bu vitrini beğendim diyorsun. Belki üstünü silmedi.
Üstüne bakamadım işte.
Evi boş geziyorsunuz ya finalden önce. O arada neden merdiven istemedi? Eğer sen ki dişli bir yarışmacısın, istesen oraya çıkmak merdiven isteyebilirsin.
Evet.
Buradan sana verirlerdi.
Ben
Yani
Mutfak dolabının üstüne çıktı ama.
baktım ben vitrinin üstüne.
Oraya çıktım ama işte. Çıktım. <laughs> Mutfak dolabına üstüne.
bir saniye, mutfak dolabının üstünde şu kadarcık boşluk var. Onun neyine bakmaya çıktın?
Ama boyu uzundu Melike'nin, onu Melike yapar.
Boyu uzun da el girmiyor ki oraya.
O, yani oradan başlar diye düşün.
Ben sileceğim diye düştüm, farkında mısınız?
Bak bak
Yerler
Tamam dur mutfağa gelmeyelim.
bir şey diyeceğim.
kayıyordu.
Bir şey diyeceğim.
Burayı bitirelim Kadir'cim.
Bak olmuş yere bakmıyor. Olmamış olmayacak yerin arasına bakmaya çalışıyor.
Onu diyorum ya, kapılara baktın mı?
Aslında buraya sonra
Kapılara baktın mı?
Sen çok fenasın, ben sana söyleyeyim.
Bir saniye, kapılara baktın mı?
silerken bakacağım. Kapılara mı?
Evet. Böyle parmak kadar toz gelmiyordu yani.
Kapılara baktım.
Mutfağınki çok iyi olmamış olabilir ama onun da en son yaptım.
Kapılardan parmak kadar toz mu gelmiyordu?
Mutfağının kapısı
Affedersin
Gelmez.
çok pisti.
parmaklarım tozdan gözükmüyordu. Ben elimi mutfaktan şeyden çıktıktan sonra yağ sökücüyle yıkayacaktım elimi neredeyse.
Mutfağınki o kadar olmayabilir. Burası tertemiz. İki taraf saniyesini değerlendirdim.
Bir dur neyse banyoya gelmedim daha buradayım.
Dur
Ben her
Burayı
o vitrinin üstüne çıkamadı bir.
yerden bahsediyorum.
vitrini güzel yapmışsın. Camlarında yani bu vardı.
Bu puanlamaya dahil mi vitrin?
Dahil.
Dahil.
Hepsinden vereceğim.
Vereceğim mi buna puan? Yani beğendim deyip de boş geçmeyin. Madem beğendiniz buna da bir puan verin. Madem evdeki en göze gelir büyük.
Vitrinle cama vereceğim. Yarı yarıya ikisine paylaştıracağım. Başka bir yer yapmamış ki Kadir. Yerlere elimi sürdüm.
Bak dikiş makinesini de sildi.
Hayır.
Az anlat bak.
Yerlere elimi sürdüm. Yerleri bile düzgün silinmemiş.
Ama var ya Kadir Bey, mutfağı yapmış olsa ben buna 4 verirdim.
Yerler de toz içinde.
Buraya girildi çıkıldı.
Oraya baktım. O şeyi silmişsin.
Yine de toz alındı.
Makinenin üstünü.
Sandalyelerde var mı toz masada dikiş?
Sandalyelerde yok. Sandalye silmiş. Orayı da
Hepsi tek tek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.